Kabızlık dünya genelinde çok fazla gördüğümüz durumların başında geliyor. Genel olarak da kadınlarda biz bu durumu daha fazla görüyoruz ve sayısı da günden güne artıyor. Peki böyle bir durumda ne yapmamız gerekiyor? Hangi ürünleri kullanabiliriz? Bugün biraz bundan bahsedeceğim. Şimdi kabızlık dediğimiz olay zor, eksik ve seyrek dışkılama. Yani haftada 3'ten daha az ve ıkınma hareketlerinin çok fazla olduğu, aynı zamanda da bir bütün halinde dışkı yapamama durumuna biz kabızlık diyoruz. Bu durum uzun süre devam ederse zaten ilaçlarla kontrol altına almaya çalışıyoruz. Öyle bir durumda hepiniz biliyorsunuz ki laksatif dediğimiz ilaçlar kullanılıyor. Fakat bunların da uzun süreli kullanılması kişilerde çok fazla yan etkiye sebep olabileceği için daha bitkisel takviyeler kullanmak bu durumda gerçekten çok doğru bir tercih olacak. Kabızlık dediğimiz zaman genel olarak bir lif alımından ve su içmekten bahsediyoruz. Bunların yanı sıra uykumuzu düzgün almak ve strese girmemek de çok önemli. Lif derken de bugün size anlatacağım konu psyllium husk, yani karnıyarık otu olarak bildiğimiz bir bitkisel takviye. Bu takviyenin hem toz halinde hem kapsül formunda fazlaca çeşidi bulunuyor. Biz eczanede genel olarak kapsüllerini bulunduruyoruz ama piyasada gerçekten çok fazla markada bu ürünler mevcut. Peki bunlar ne işe yarıyor diye baktığımız zaman aslına bakarsanız bu ürünün özelliği yüksek viskozite sahibi olması, yani suyla birlikte bağırsaklarımızda şişmeye başlaması. Bunların yanı sıra iyi bir çözünmeye sahip ve aynı zamanda da fermente edilebilir özellikleri olan bir ürün bu. Böyle bir durumda tabii ki suyla birlikte almamız gereken bir ürün. Su içtiğimiz ve bu üründen kullandığımız zaman bağırsaklarımızda şişmeye başlıyor ve bundan dolayı da ince bağırsaklardaki hareketliliği artırıyor ve dışkılamayı kolaylaştırıyor. Bu ürünle ilgili yapılmış o kadar çok çalışma var ki artık dışkılama sıklığını artırdığı kesin olarak gösterilmiş. Bütün çalışmalarda gerçekten bunun doğruluğunu ispatlıyor. Hatta bununla birlikte bazı probiyotikler eklemek de yine kabızlıktaki en önemli unsurlardan bir tanesi. Çünkü biliyorsunuz ki eğer bir kişinin bir kabızlık problemi varsa o kişinin mikrobiyotası gerçekten çok bozuk. Yani bunun hiçbir şekilde olmasını istemiyoruz. Mikrobiyotamız ne kadar düzgün çalışırsa bütün sistemlerimiz de buna bağlı olarak o kadar düzgün çalışacak. Hatta bunu illaki duymuşsunuzdur. Serotonin hormonunun %90'ından fazlası bağırsaklarımızda üretiliyor.
Aynı zamanda bağırsaklarımızın düzgün çalışması mutluluğumuzla da kesinlikle yakından ilgili. Şimdi bu ürün evet kabızlık tedavisinde en başta kullanılan ürünlerden bir tanesi ama bunun yanı sıra gerçekten çok iyi geldiği başka durumlar da var. Özellikle biz bu ürünü kilo vermek amaçlı çok kullanıyoruz. Çünkü bir şişkinliğe sebep olduğu için bu ürünü yemek yemeden önce kullanırsak daha az yemeğe meyilli oluyoruz. Dolayısıyla obezite tedavisinde veya aşırı kilolu kişilerde yapılan çalışmalarda kesinlikle işe yaradığını göstermiş. Bunların yanı sıra tabii ki iştahı da baskıladığı için aynı zamanda tip 2 diyabetinde gerilemesine yardımcı olan bir ürün. Kötü kolesterol LDL dediğimiz değerleri düşürmesinden dolayı da kolesterol için iyi bir seçenek gibi duruyor. Bunların yanı sıra bazı kanser türleri için gerçekten çok iyi geldiği kesinlikle gösterilmiş. Bunların dışında diyetimize böyle bir lif eklemek koroner kalp hastalıkları riskimizi de fazlasıyla düşürüyor. Bir diğer faydası da CRP dediğimiz durum. CRP biliyorsunuz yüksek çıktığı zaman, C reaktif protein aslında onun ismi, yüksek çıktığı zaman bu vücutta bir enflamasyonun varlığını gösteriyor. Dolayısıyla böyle bir ürün kullanmak vücudumuzdaki CRP'yi de %63'e varan oranlarda azaltıyor. Yani aslına bakarsanız çok fazla fonksiyonu olan bir ürün bu. Çünkü birçok kronik hastalığın yolunun kapatılması aslına bakarsanız sadece basit bir kabızlık problemi olarak gördüğümüz durumun düzeltilmesiyle tamamen ortadan kalkıyor. Bunların yanı sıra kabızlıkta stres çok önemli bir şey. Stresten dolayı oluşan kabızlığı da fazlasıyla görüyoruz. Çünkü başka bir yerde tuvalete girememek veya hijyenik bir yer bulamamaktan kaynaklı da böyle problemler zaman zaman herkes yaşıyor. Ama bu durumun uzun süre devam etmesi gerçekten vücudumuzdaki bir sürü sistemi bozuyor. O yüzden böyle bir ürünü diyetimize eklemek, eğer sağlıksız bir şekilde besleniyorsak veya hali hazırda kabızlığımız varsa bize kesinlikle çok iyi gelecektir diye düşünüyorum. Peki ne kadar kullanmalıyız, ne kadar süre kullanmalıyız diye baktığımız zaman da kapsül formunda olanlar genelde 10 gram kadar karnıyarık otu içeriyor. Günde 2 defa kullanmamız yeterli hale geliyor. Eğer toz formunda bir ürün kullanacaksanız da her öğününüzde 3 öğün yediğinizi varsayarsak her öğününüzde 5 gram lif eklemek gerçekten bütün bağırsak sisteminizin yola gelmesi için yeterli bir doz. Tabii ki biz bu ürünü çok uzun süren bir kronik kabızlıkta çok önermiyoruz. Çünkü öyle bir durumda kesinlikle bir tedavinin olması gerekiyor. Ama kısa süreli bir durum varsa 4 hafta kadar kullanınca genel olarak semptomların düzeldiğini görüyoruz. 4 haftada bir iyileşme sağlandı ama tamamen geçmediyse de 8 haftaya kadar biz bu ürünü kullanabiliriz. Peki bir yan etkisi var mı diye soruyorsunuz çoğu zaman. Yan etkisi tabii ki bağırsaklarda şiştiğinden dolayı bir gaz ve şişkinlik hali olabiliyor. Bunların yanı sıra tabii ki bu bitkiye alerjiniz varsa alerjik reaksiyon gösterme ihtimaliniz de var. Bu bütün takviyelerde var biliyorsunuz. Ama bunların dışında da eğer çok uzun süreli böyle bir ürün kullanırsanız, yani 8 haftadan daha uzun süre vücudunuzdaki demir miktarını azaltma ihtimali var. O yüzden 8 hafta kesinlikle yeten bir süre. Bunların dışında da gerçekten yan etkileri son derece az olan, çok doğal olan bir ürün bu. O yüzden bu şikayetlerinizi bir an önce geçirmek için bundan faydalanabilirsiniz diyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.